Ne diyeceğim ben şimdi bunlara ya? Ah be Nur be, ne yaptın be kızım?
Abi bizim hanım senin diziyi çok seviyor be ya.
Ha? Ha, sağ ol abi, sağ olsun. Al işte. Kız hapisten çıktı, sonra kaçtı gitti de bakalım hadi kolaysa. Ya e, babaanne bak, yani vallahi benim bir kabahatim yok. Yani Nur...
Yetiş! Ne olur çabuk yetiş!
Ne? Ne oluyor ya?
Nur.
Bitti. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemene gerek yok. Sen haklıydın. Haklıymışsın. O bana inanmamış. Bir an bile. Ben hapishanede onun gelmesini beklerken o bana çoktan arkasını dönmüş. Minicik bir soru işaretine bile izin vermemiş. Hastanede bile hayal görmüşüm ben. O koku. Onun kokusu bile hayalmiş. Hemşireler yalan söylemiş. Değil bana kan vermek. O beni öldürmüş.
Ben gözlerimi onun adını sayıklayarak açarken ben çoktan ölmüşüm.
Nur bak belki böylesi...
Böylesi hepimiz için daha iyi. Biliyorum. Onun için, benim için, Mert için. Olması gereken bu. Yiğit böyle olmasını istiyor.
Peki sen ne istiyorsun Nur? Yani eğer böyle olmasaydı, Yiğit sana inansaydı, hatta sen hayal görmemiş olsaydın.
Belki de en başından beri hayal gördüm ben. Biz en başından beri benim bıkmadan, usanmadan kurduğum bir hayaldik sadece. Ama artık hiçbir önemi yok. Yiğit bizi öldürdü. Şimdi sıra bende. Artık kalbimde hayallere yer yok. Benim için tek bir gerçek var. Yiğit yok. Korkma. Arkama bakmayacağım. Çünkü arkama baksam da kimse yok artık orada. Benim sevdiğim adam bana inanmamış. Korkma. Başardım. Gerçekten öldürdün bizi. Sakın korkma.
Ulan var ya ben o adamı ellerimle öldürürüm ha, ellerimle.
Boyu posu devrilsin. Bir de boşanmamış ha. Tüh, Allah kahretsin.
Elmas Hanım, atmış olduğunuz imzayla mahkeme sonuçlanana kadar oğlunuzu Nazan Cahit Kozan'a bırakmış durumdasınız.
Oğlumu kimseye bırakmadım.
Lan sen ablamı dinlemiyor musun be adam? Kandırıp da attırmış o imzayı. Daha doğumdan çıktığında, daha narkozluyken hastane belgesi diye imzalatmış.
Ablanızın imzalamış olduğu belge noter onaylı, noter huzurunda.
Ulan hala noterden bahsediyorsun be. Kızım kendinde değilken imzalamış onu.
Ulan şerefsiz! Ablamı kandırdınız lan, oyuna getirdiniz. Sen de oradaydın be!
Ben avukatım ulan.
Bana ne lan avukatsan?
Avukat olsan ne olur be?
Kız gidiyor! Kız gidiyor!
Kendine gel lan!
Hadi.
Avukat işi halletmiş midir acaba?
Yoldayken konuştuk. Bitince haber verecek.
En çok da o küçük şirretin haberi aldığındaki yüzünü görmeyi çok isterdim. Özellikle de hala evli olduğumuzu anladığı andakini. En çok hangisine çıldıracak acaba? Bence kesin.
Tamam. Yeter artık, kes.
Tamam hayatım. Biraz sakin olur musun lütfen? Aa, tamam. Biliyorum sen de gerginsin, huzursuzsun. Ama bana da anlayış göster yani. Sonuçta bunca yılın acısını çıkarıyorum. Bir rahat rahat oh demeyeyim mi yani?
Allah aşkına biz bu, bu kadar şey bunca senin hıncını çıkar diye yaşamadık herhalde, değil mi?
Tamam, tamam hayatım. Tamam. Zaten çok az kaldı hayatım. Çok az kaldı kocacığım. Her şey bittiğinde çok mutlu olacağız. Çok az kaldı.
Bak şu Aytül Hanım'a ya. Ne cevval kadın vallahi. Ağzından girmiş burnundan çıkmış.
Az bile yapmış. Bıraksalar elleriyle verecek cezasını da.
Öyle deme ama ya. Bak o da oyuna gelmiş. O kızıl saçlı tuhaf kadın gözüm hiç tutmamıştı zaten.